Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüz'ü er-rabi'a aşera 14. Vallahu Allah enzele indirir. Mines semai gökten maen suyu indirir. Fe ahya ve hayat verir. Bihi o su ile el erza yeryüzüne hayat verir, toprağa hayat verir. Ba'de mevtiha ölmüş toprağa, ölümünden sonra yani ölmüş toprağa hayat verir. İnne fi zalike şüphesiz bunda vardır. Le ayeten ne vardır? İnnenin ismi geldi. Le ayeten bir ayet, bir delil vardır. Ligamin bir topluluk için, yesme'une dinleyen bir topluluk için, dinlemesini bilen bir topluluk için. Allah gökten su indirip onunla ölmüş toprağa hayat vermektedir. Kuşkusuz bunda dinlemesini bilen bir topluluk için açık delil bulunmaktadır. Ve inne leküm şüphesiz sizin için vardır fil en'ami sağmal hayvanlarda. Ne vardır? Le'ibraten, le'ibraten bir ibret vardır. Sağmal sizin için sağmal hayvanlarda da kesin olarak ibret vardır. Nüsgîküm size içiriyoruz. Mimma fi budunihi karınlarındakinden. Evet, karınlarında olan şeyi. Evet, yani hayvanın karnında min beyni fersin onun dışkısı ile ve demin ve kanı arasında lebenen bir süt içiriyoruz. Halisan dupduru halis bir süt içiriyoruz. Saigan evet, boğazından kayıp giden lişşaribine içenlerin. Sizin için sağmal hayvanlarda da kesin olarak ibret vardır. Nitekim size hayvanın karnında besin artıklarıyla kan arasında olan, yani besin artıklarıyla kan arasında oluşan, içenlere lezzet veren, boğazından kayıp giden saf süt, halis süt içiriyoruz. Ve min semeratin nehili hurmalardan, hurma ağaçlarının meyvelerinden, vel anabi ve üzümlerin meyvelerinden, tettahizüne elde edersiniz, minhu onlardan, sekeran içki, sarhoşluk veren şeyler ve rizgan ve rızık, hasenen güzel bir rızık.
Evet, hurma ağaçlarının ve üzüm bağlarının, üzüm asmalarının ürünlerinden, semeratından, ürünlerinden hem içki hem de güzel besinler elde edersiniz. İnne fî zâlike, şüphesiz bunda da vardır. Le ayeten, bir ibret vardır. Ligavmin, bir topluluk için. Yâgilûne, akıllı bir topluluk için. Bunda da aklını kullanan bir topluluk için açık delil vardır. Ve evha vahyetti Rabbüke Rabbin ilen nahli bal arısına şöyle vahyetti. Enittehizi, en şimdi tefsir ediyor, açıklıyor. Nasıl vahyolundu? En ittehizi, edin diye, minel cibali dağlardan büyüten evler edin ve mineşşeceri ve ağaçlardan ve mimma yarişune ve kuracakları kovanlardan. Sümme külü, sonra yiyin, min külli semerati, meyvelerin hepsinden. Feslüki ve koyulun sübüle rabbiki, Rabbinin yollarına, zülüla, kolay kıldığı. Evet, ve Rabbin bal arısına şöyle ilham etti. Şöyle ilham etti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurdukları çardaklardan kendine yuvalar edin. Evet, büyüten yuvalar edin. Evet, yani ve mimma yarişûne'yi yani insanların kurdukları çardaklardan olarak anlayabiliriz bu manaya göre. Evet. Sonra her türlü besleyici ürünlerden ye. Her türlü semerattan, besleyici ürünlerden ye. Rabbinin koyduğu kanunlara boyun eğerek çizdiği yollardan git. Evet, yahrucu çıkar. Min buduniha onların karınlarından şerabün bir içecek çıkar. Öyle içecektir ki o elvanühü rengi renklidir, farklı renklerdedir. Evet ve yine öyle bir içecek ki o fihi onda vardır. Şifaün şifa vardır. Linnasi insanlar için. Evet, onda insanlar için şifa vardır. Yani öyle bir içecektir o.
Evet, onların karınlarından farklı renk ve çeşitlerde şerbet kıvamında bir sıvı çıkar ki onda insanlara şifa vardır. Şarap yani şerbet kıvamında bir sıvı çıkar ki onda insanlara şifa vardır. İnne fî zâlike, işte bunda da vardır. Leayeten bir ibret vardır. Ligavmin bir topluluk için, yetefekkerûne düşünen bir topluluk için. İşte bunda da düşünen bir topluluk için açık delil bulunmaktadır. Vallahu Allah halagaküm sizi yarattı. Sümme yeteveffaküm sonra sizi vefat ettiriyor, vefat ettirecek. Ve minküm içinizden bazısı mey yuraddü vardırıyor. Evet, içinizden bazısını vardırıyor. Evet, yaşatıyor. İlâ erzelil umuri. Erzeli ömre kadar. Evet, ömrün en düşkün çağına kadar. İsmi taftil kalıbımız erzel, rezil kelimesi aynı kökten geliyor. Niçin yaşatır? Likey la ya'leme. Evet, bilemez olsun diye. Ba'de ilmin. Bir ilimden sonra şeyen hiçbir şeyi. Evet, yani içinizden sahip oldukları bilgiden hiçbir şeyi bilmeyecek. Sahip oldukları bilgiden. Likey la ya'leme ba'de ilmin şey'e. Sahip oldukları bilgiden hiçbir şeyi bilmeyecek yaşa, ömrün en düşkün çağına kadar yaşatılanlar da vardır. İnnallâhe şüphesiz Allah alimun her şeyi bilendir, gadirun her şeye kadirdir. Kuşkusuz Allah ilim ve kudret sahibidir. Sizi Allah yarattı, sonra da vefat ettirecektir. İçinizden, bilgiden hiçbir şeyi bilmeyecek yaşa, ömrün en düşkün çağına kadar yaşatılanlar da vardır. Kuşkusuz Allah ilim ve kudret sahibidir. Vallahu Allah fezzale üstün kıldı. Fazla verdi. Bazaküm bazınızı ala bazın diğer bazınıza fir rızkı rızık hususunda. Yani Allah kiminize kiminizden daha fazla rızık verdi. Femellezine fuzzilü fazla verilenler Değildirler. Fuzzilü femellezine fuzzilu. Ma nafi olmuş oldu. Ellezine ma'nın ismi oldu. Şimdi haberi geliyor. Raddi ma'nın haberi. Leyse'ye benzeyen ma'nın haberi. Evet. Fazla verilenler nedir? Biraddi rızkihim. Rızıklarını vermiyorlar. Evet. Ala ma meleket. Malik olduklarına eymanühüm ellerinin, yani ma meleket eymanühüm ellerinin altındakilere, yani ellerinin altındakilere vermiyorlar, paylaşmıyorlar. Fehum onlar, fe atıf harfi, hum fihi sevaün cümlesi matuf. Mellezine zalemü, mellezine fuzzilü biraddi cümlesi matufun aleyh oldu. Fehum onlar, fihi onda, sevaün eşit olsunlar. Evet, yani evet Allah kiminize kiminizden daha fazla rızık verdi ama kendilerine fazla verilenler, ellezine fuzzilu, kendilerine fazla verilenler rızıklarını ellerinin altındakilerle paylaşıp da onları bu hususta kendileriyle eşit hale getirmeye yanaşmıyorlar. Evet, ma ne yaptı? Nefyetti. Yanaşmıyorlar. Efe bi nimetillahi. Evet, peki Allah'ın nimetini mi yechadüne inkar ediyorlar? Peki onlar Allah'ın nimetini inkar etmiş olmuyorlar mı? Evet, soru hemzesidir. Hemze istifamdır ve inkar ifade eder. Yani inkar etmiş oluyorlar demektir. Aynı zamanda tevbih yani kınama ifade eder. Vallahu Allah ceale verdi leküm size min enfüsiküm kendi nefsinizden, cinsinizden ezvacen eşler verdi ve ceale ve verdi leküm size min ezvaciküm eşlerinizden verdi. Neyi verdi? Kimi verdi? Benine oğullar verdi ve hafedeten ve torunlar verdi. Ve razegaküm ve sizi rızıklandırdı. Eddayibati mineddayibati güzel nimetlerle. Efe bil batili batıla mı yü'minüne inanıyorlar da ve bi nimetillahi Allah'ın nimetini hüm onlar yekfurune inkar ediyorlar. Nankörlük ediyorlar. Evet, Allah size kendi cinsinizden eşler yarattı. Eşlerinizden de sizin için oğullar ve torunlar türetti. Sizi güzel ürünlerle rızıklandırdı. Dayyibat ile rızıklandırdı. Onlar yine de batıla inanıp Allah'ın nimetine karşı nankörlük mü ediyorlar? Sadakallahu azim.
Evet. Vallahu müpteda, enzele haber oldu. Enzele, inzal, nüzül olarak yine kullanıyoruz. İnzal enzelenin mastarı, nüzül yine sülasiden mastarımız. Fe ahya'daki fe atıf harfi, ahya cümlesi matuf, enzele cümlesi matufun aleyh. Evet, ba'de zarfı zaman, zaman ifade eden bir kelime. Nedir? Mef'ulü olmakla, ahyanın mef'ulü fihi olmakla mensuptur. İnne ismin nasb haberini raf eden bir harf. Ayeten ismi. Evet. Fi zalike nedir? Haberidir. Zarfı müstekar haberdir. Fi harfi cer zali yani za mecruru mahsuf müteallakı mahsuftur. Yani onun müteallakı innenin aslında haberidir. Yani inne kainun fi zalike demektir. Fi nedir? Mahsuf o müteallağa mahsuf fiile mütealliktir. Onunla bağlantılı, onunla ilişkilidir. Za ismi işarettir. Lafzen sükun üzere mebni, mahallen harfi cerin ismi olmakla mecrurdur. Mahalle be'idinde de yine innenin haberi olmakla merfudur. Lam lamül buğut kef harfi hitaptır. Ligavmin ayetinin zarf-ı müstekar sıfatıdır. Yani bu ne demektir? Kainen ligavmin demektir. Veya kaineten ligamin demektir. Lam harfi cer gamin mecruru mahsuf müteallakı mahsuftur. Ayetinin sıfatı olan bir müteallakı vardır mahsuf. Yesmeun de gaminin sıfatı olmuş oldu. Cümleler nekradan sonra geldiyse onun sıfatıdır. Dolayısıyla yesmeun cümlemiz gaminden sıfat olmuş. Mahallen mecrurdur. Evet, yine innenin ismi la ibreten ismi. İnne nasih bir harf, ibreten ismi. Fil en'ami nedir? Haberidir. Düzeltelim. Leküm nedir? İnnenin haberidir. Zarf müstekar haberidir. Fil en'ami zarf müstekar haldir. İbretenden zarf müstekar haldir. Evet, nüski, sega kelimesi içirmek, sulamak anlamında. Evet, sega ifale geçmiş. Esga, yuski, nefs mütekellim me'al gayrı nüski olarak gelmiş. Küm mef'ul olmakla mahallen mensup, lafzen sükün üzere mebni. Min harfi cer ma mecruru, ismi mevsul olan ma mecruru. Fi budunihi zarf-ı müstekar sıladır. İsmi mevsulün sılasıdır. İsmi mevsulden sonra gelen kelimeye ne yapıyoruz? Sıla cümlesi diyoruz.
Evet, yani ma kâne fi budunihi demektir. Yani karınlarında olan şeyden şeklinde mahsuf fiilin manası fi butunihiye geçmiştir. O yüzden o müteallak zikredilmez. Evet, saigan, sağadan ismi fail, şaribin, şeribeden ismi failin cemi müzekker gaibi. Evet, min beyni fersin lebenenden zarf-ı müstakar haldir. Hal, zilhal, halinin önüne geçmiş. Evet. Min semeratin nehili tettehizûneye müteallıktır. Yani onun mef'ulü bih gayrı sarihidir. Tettehizün ehazeden iftale geçmiş, ittehaze olmuş. Yani ittehaze olmuş. Hemze t'ye çevrilmiş, t'ye idgam edilmiş, ittehaze olmuş. Muzarisi yettehizü, muhatabı tettehizü, çoğulu tettehizüne olarak gelmiş. Külü'yü görüyoruz burada. Ekele yekülüden emre hazır kül olarak gelmiş. Üç kelime var ki kül, huz, kül, mür kelimeleri biliyoruz ki emre hazırında hemze hasfedilir. Çok kullanıldıkları için kesreti istimalden dolayı diyoruz. Ehaze, ekele ve emera kelimelerinin emre hazırı huz, kül ve mür şeklinde hemzesiz olarak zikredilir. Burada da küli olarak gelmiş. Evet, muhtelifün şerabünün sıfatı. Muhtelifin ismi fail, elvanühü onun faili. Fihi mukaddem haber, şifaün muahhar müpteda. Müpteda haberden meydana gelmiş bu cümle, isim cümlemiz şerabünün ikinci sıfatı. Dolayısıyla mahallen merfu olmuş oluyor. Fihi şifaün cümlesi. Linnasi nedir? Şifaünün sıfatıdır. Zarf-ı müstekar sıfatıdır. Yani müteallakı mahsuftur. Yani şifaün kainün linnasi demektir. Evet, buradaki ma'yı açıklamıştık. Femellezine. Evet, fema ma leyse müşabih olan ma ellezine ismi raddi haberi. Dolayısıyla ellezine lafzen fetha üzerine mebni, mahallen ma'nın ismi olmakla merfu. Raddi de ma'nın haberi olmakla mensup. Ne ile mensup olmuş? Y ile mensup olmuş. Radde kelimesinin ismi faili raddün, çoğulu raddüne olarak gelir. Burada harfi cer onu cer etmiş. Raddine olmuş. İzafetten dolayı da rızkı kelimesine muzaf olduğu için nun düşmüş. Raddi olmuş. Evet, yani lafzen harfi cerin ismi olmakla mecrur. Mahallen de ma'nın haberi olmakla nedir? Mensuptur.
F'nin atıf harfi olduğunu söylemiştik. Evet, min ezvaciküm ezvacenin halidir. Zarf-ı müstakar hali öne geçmiş. Leküm cealenin mef'ulü bih gayri sarihi. Ezvacen cealenin mef'ulü bih sarihi. Sarih ne demek? Açık olan demek. Ne açık? Yani irabı açık. Ezvacen kelimesi cealenin verdiği fetha irabını, fetha harekesini açıkça alabilmiş. Bu yüzden mef'ulü bih sarih diyoruz. Sarahaten açıkça irabı alabilmiş. Ama leküm nedir? Bu da mef'uldür ama başında harfi cer olduğu için irabı açıkça alamamış. Harfi cer onu cer etmiş. Dolayısıyla fiilin verdiği irabı açıkça alamadığı için harfi cerli mefullere ne diyoruz? Mef'ulü bih gayri sarih diyoruz. Yani irabı açıkça görünmeyen, irabını açıkça alamayan mef'ul anlamında. Yine min ezvaciküm. Evet. Cealenin mef'ulü bih gayri sarihi olmuş oldu. Evet. Bilbadili yu'minünenin mef'ulü bih gayri sarihi mef'ul fiilinden önce gelmiş. Burada da aynı şekilde binimetillah yekfurunenin mef'ul bih gayri sarihi. Evet. Hüm zamiri fasıl. Düzeltelim. Zamiri munfasıl, yani munfasıl ayrık bir zamir. Müpteda olmuş. Yekfurune cümlesi haber. Haberi. Haberi olmakla da mahallen merfu. Yekfurune cümlesi haber olmakla mahallen merfu. Yekfurun tek başına nedir? Başında nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için merfudur. Ne ile merfudur? Nun ile merfudur. Yani nunun burada sübütüyle, ispatıyla, söylenmesiyle biz onun merfu olduğunu anlıyoruz. Evet, lam eliften bu cümlenin bitmediğini, ayet-i kerimenin bittiğini fakat cümlenin mana itibariyle devam ettiğini anlıyoruz. İnşallah bir sonraki sayfada devam etmiş olacağız. Burası bu şekilde arkadaşlar. Varsa sorularınız yine bekleriz, yorumlarınızı bekleriz diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.